Saç da yok, şapkayı çıkacağım, kafam kar olacak. Allah seni. Başka yerde.
Halkım, unutma bizi. Fidan gibi genç kızlardık. Hayat şakırdayan bir şelale gibi akardı göz bebeklerimizden. yirmi yaşında, yirmi bir yaşında, yirmi iki yaşında işkencecilerin acımasız ellerine terk edildik. Direndik küçücük yüreğimizle, direndik genç kızlık gururumuzla. Tükürülesi suratlarına karşı bahar çiçekleri gibi taptaze inançlarımızı fırlattık boş birer eldiven gibi. Utanmadılar insanlıklarından, utanmadılar erkekliklerinden. Hücrelere atıldık ey halkım, unutma bizi. Ölümcül hastaydık, bağırsaklarımız düğümlenmişti. Hipokrat yemini etmiş doktor kimlikli işkencecilerin elinde öldürüldük acımaksızın. Gelinliklerimizin ütüsü bozulmamıştı daha. Cezaevlerine kilitlenmiş kocalarımızın taptaze duygularına birer mezar taşı gibi savrulduk. Vicdan sustu, hukuk sustu, insanlık sustu. Göz göre göre öldürüldük ey halkım. Unutma bizi. Sayın Belediye Başkanım, siyasi partilerin değerli temsilcileri, demokratik kitle örgütlerinin değerli üyeleri, kıymetli basın emekçileri ve değerli katılımcılar. Bugün burada bundan tam yirmi dört yıl önce aramızdan ayrılan Uğur Mumcu'yu anma ve Demokrasi Haftası etkinliğimize hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizleri Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve demokrasi şehitleri için bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum.
Konuşmalarını yapmak üzere Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Atatürkçü Düşünce Topluluğu Başkanı Muhammed Oğuzhan Uluç'u kürsüye davet ediyorum.
Sayın Belediye Başkanım, siyasi partilerin değerli il, ilçe başkanları ve üyeleri, değerli sendika temsilcileri, demokratik kitle örgütlerinin değerli üyeleri, kıymetli basın emekçileri, bugün bizi burada yalnız bırakmayan gönül dostlarımız. Demokrasi Haftası ve Uğur Mumcu'yu anma etkinliğimize hepinize hoş geldiniz diyerek sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Öncelikle Cumhuriyetimizin kurucusu, ulusumuza seçme ve seçilme hakkını, demokrasiyi kazandıran Başkumandan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, Atatürk ilke ve devrimlerine bağlılıklarının bedelini canlarıyla ödeyen Cumhuriyet tarihinin en parlak aydınları, demokrasi şehitleri Uğur Mumcu, Turan Dursun, Çetin Emeç, Ahmet Taner Kışlalı, Bahriye Üçok, Eşref Bitlis, Ali Gaffar Okan gibi isimleri saygıyla anıyor, rahmet ve minnet ile yad ediyorum. Bugün yirmi dört Ocak, tam bağımsız Türkiye düşüncesini savunan Uğur Mumcu'nun katledilişinin bir Ankara sabahının kana bulandığı, gerici ve yobaz zihniyetin karanlık yüzünü bir daha gösterdiği günün yirmi dördüncü yıl dönümü.
Uğur Mumcu'nun dediği gibi haklıdan yana değil, güçlüden yana olanlar, kaypak ve korkak olanlar, güç merkezi değiştikçe dönüp fırıldak olanlar, Uğur Mumcu'yu katleden zihniyeti ülkenin başına bela etmiştir. Bu zihniyet yargıda, orduda, devletin tüm kurumlarında kadrolaşmış, insanları sahte belgelerle, Ergenekon ve Balyoz kumpasları ile haksız yere hapise atmış, kiminin ekmeğini, kiminin yıllarını çalmıştır. Bugün apaçık ortadadır ki bu zihniyetin sahipleri ve işbirlikçileri Gazi Meclisi feshetmek, çoğulcu demokrasi yerine çoğunlukçu demokrasiyi hakim kılmak, vatan topraklarını federasyonlara bölmek, Atatürk ve Türk isimlerini mevzuattan silmek, çağdaş eğitim sistemini yok etmek, laik ve demokratik Türkiye Cumhuriyeti'ni kendilerine cephe almaktadır. Bugün Gazi Meclisi feshetmek isteyen vatan hainleri olduğu gibi, dün de Gazi Meclis açıldığında Ankara'da oteller, hazineler bekleyip karşılarında sadece Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü görünce gaflete ve umutsuzluğa düşen memleketlerine geri dönmek isteyen vekiller olmuştur. Atatürk bu vekillere meclis kürsüsünden şu cevabı vermiştir. İşittim ki bazı arkadaşlar yoksulluğumuzu bahane edip memleketlerine dönmek istiyorlarmış. Ben kimseyi zorla Milli Meclis'e davet etmedim. Herkes kararında hürdür. Bunlara başkaları da katılabilir. Ben bu kutsal davaya inanmış bir insan sıfatıyla buradan gitmemeye karar verdim. Hatta hepiniz gidebilirsiniz. Asker Mustafa Kemal olarak mavzerimi elime alır, fişeklerimi göğsüme dizer, bir elime bayrağımı alır, bu şekilde Elma Dağı'na çıkarım. Orada tek kurşunum kalana kadar vatanı müdafaa ederim. Kurşunlarım bitince bu aciz vücudumu bayrağıma sarar, düşman kurşunlarıyla yaralanır, temiz kanımı kutsal bayrağıma içire içire tek başıma can veririm. Ben bu davaya and içtim. Efendiler, Uğur Mumcu'nun da dediği gibi Atatürkçülük ağır geldiğinde bırakılan, gerektiğinde taşınan bir emanetçi bavulu değildir. Atatürkçülük kararlı olabilme, gerektiğinde vatanı müdafaa edebilmek için ya istiklal ya ölüm diyebilme duruşudur. Gazi Mustafa Kemal Atatürk Kurtuluş Savaşı mücadelesi döneminde asker kaçakları, manda ve himayeci vatan hainleriyle nasıl bir kararlılık ile mücadele etmiş ise bugün de namussuzlar da en az namussuzlar kadar cesur olup aynı kararlılık ile emperyalizmin uşakları, gerici zihniyete karşı Cumhuriyeti ve vatan topraklarını müdafaa etmek mecburiyetindedir.
Ola ki içimizden bazıları kendi çıkarlarını ulusun çıkarlarından üstün tutar ya da korkup bu vatan hainlerine karşı siner veya işbirliğinde bulunur ise biz Türk gençleri vatanı müdafaa etmek için canımızdan ve istikbalimizden vazgeçerek varlığımızı Türk ulusunun bağımsızlığına armağan ederiz. Ve bununla gurur duyarak gelecek nesillere feda ettiğimiz naciz vücutlarımızla öncülük ederiz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Gönlü demokrasiden yana ülkemin aydınlık yüzlü güzel insanları. Hepinize katılımlarınızdan dolayı teşekkür ederiz.